Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kimden yana kullanmayı düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
20 yıldır hizmet ediyor Türkiye. Daha ne yapsın?
Tabii ki Erdoğan iyi çalışıyor. Bence çok cana yakın birisi. Çok samimi görüyorum Erdoğan'ı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Sebep belli yaptıkları diye düşünüyorum.
Türkiye metro bilmezdi, metroyu öğrendi. Tünel bilmezdi, tüneli öğrendi.
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki.
Kim ne yapacak ki? Kılıçdaroğlu ne yapacak Allah'ını seversen ya.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a.
Neden Erdoğan?
Çünkü Türkiye'yi kalkındırıyor. Türkiye'nin hakkından geliyor.
Tabii ki reisimiz varken başka birine gerek yok.
Reise vermek istiyorum, Recep Tayyip Erdoğan'a.
Neden Erdoğan?
Adam yok ki başka. Yani bunun yaptıkları ortada.
Oyum Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü adam gibi adam olduğu için.
Ya başka bir lider yok.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Öbür taraf çok dağınık yani.
20 yıldır yaptıklarını görüyorum ben. Ben daha öncesini de biliyorum, bundan öncesine. Ne bileyim, kuyruklar, yoksulluklar hepsini gördük biz.
Cumhurbaşkanlığı seçiminizde adayınız kimdir?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan adam gibi adam, o yüzden.
Erdoğan yaptığı icraatlardan dolayı Erdoğan.
Çünkü Türkiye'nin geleceği için.
Ülkenin geleceği için.
Ben reisten başkasına oy vermem.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan efendim?
Gönül bağımız var ya. Ne diyeyim ki?